Merhabalar. Bugünkü yürüyüşüme başladım. Sabah kahvemi içtim ve yürüyüşe çıktım. Güzel bir İstanbul sabahı, güneşli. Kahve içince de bir enerji geldi bana. Yarım saattir yürüyorum. Bir saate tamamlayacağım yürüyüşümü. Daha sonra da eve gidince öğlen öğününü, kuru yemiş öğününü yapacağım. Bir avuç kuru yemiş yiyoruz kavrulmamış. İstersek üzerine tarçın ve şey ekleyebiliriz, tahin ekleyebiliriz. Mecbur değil tabii, isteğe bağlı. Yürüyüşümden bir saat sonra yesem saat kaç? on iki buçuk gibi yerim ya da birde yerim. Kahveyle beraber yerim. Kahve yanında kahve güzel oluyor. Yürüdüğüm için de metabolizmam hızlanıyor ve şey daha zinde oluyorsunuz. Kahve içip sabah yürüyünce daha enerjik oluyorsunuz. Bunu size tavsiye ederim. Ben Türk kahvesi tercih ediyorum. Enerji veriyor. Spordan önce de aynı şekilde daha zinde ve enerjik hissediyorsunuz kendinizi. Siz de bu şekilde deneyebilirsiniz. Bana bu şekilde yarıyor. Benim günlük yürüyüşüm bir saat. kırk beş dakika oldu. on beş dakika daha yürüdükten sonra eve giderim. Hazırlığımı yaparım. Beslenmemi yaparım. Akşam öğünü de yine aynı şekilde. Akşam ben altıda başlıyorum. Altı buçukta bitirmiş oluyorum. Çok geç bırakmıyorum. Çünkü ondan sonra çok hareketli olamıyorum evde. Tabii ki uyumuyorum ama hareketim kısıtlı yani. İstersem akşam da yürüyebilirim. Yani daha fazla hızlı kilo vermek isteyenler, akşam da yürüyüş yapma imkanı olanlar yapabilir. Genelde sıcak ol-, olsaydı akşamları, genelde sıcak havalarda ben de yürüyorum akşamları. En azından bir yarım saat iyi oluyor. Siz de o şekilde yapabiliyorsanız, hızlı kilo vermek istiyorsanız, bazı kişiler daha acele ediyor kilo vermek için, olabilir. Ama şunu unutmayın, kilo verdikten sonra, belirli bir kilo verdikten sonra mutlaka vücut duruyor. Bunu unutmayın, her dakika kilo vere-, veremeyiz yani her, her ay kilo sürekli veremeyiz. Bunu unutmayın. Benim de şu an duraklama dönemi. O yüzden kilo almamak önemli. Durması da bir şeydir. Videolarımı beğendiğiniz için, abone olduğunuz için teşekkür ederim. Nefes nefese kaldım. Tekrar görüşmek üzere. Sağlıklar diliyorum.